Murat Muratoğlu, Avrupa ucuz, Türkiye pahalı yüzleşme zamanı. Cari açık beklenenden fazla geldi haberi, önümüzdeki aylar boyunca o kadar sıradanlaşacak ki, Tarkan'ın şarkıları gibi devamlı tekrarlanacak. Peki bu şarkının notaları neden bu kadar acıklı? Türk lirasının haddinden fazla değerli, Türkiye neredeyse dünyanın en pahalı ülkelerinden biri haline geldi. Bu başarı gökten zembille inmedi tabii. Özenle, itinayla, bilinçli bir politikayla inşa edildi. İyi de bu yolun bizi götüreceği son durak yine hayal kırıklığı ne yazık ki. Cari açık dediğin ülkenin diğer ülkelerle arasındaki gelir gider pusulası. Ticaretin kuralı belli. Gelirin giderinden fazla olacak ki yüzün gülsün. Ama sen kazandığından fazlasını harcarsan ne olur? Borç batağına saplanırsın. Borçlar dağı olunca kepenk kapatırsın. Ülke dükkan olmadığına göre vatandaşları fakirleşiyor bu denklemde. Normalde yurt dışından mal almak dövize olan aşkı alevlendirir. Döviz de naz yapar, fiyatı yükselir. İthal mallar el yakar hale gelir. Talep düşer, cari açıkta usul usul azalır. Ama bizde durum farklı. Döviz ama yükselmesin diye baskı altında. Üretim desen zaten üvey evlat muamelesiyle muhatap. Hal böyle olunca ithal mallar bedavadan biraz pahalı kalıyor. Tüketim ithalatı tavan yapıyor. Cari açık kaçınılmaz olarak daha da yükselecek. Rahatlıkla görülebiliyor. Avrupa ne kadar ucuz, bizim kafeler resmen soygun yapıyor diye feryat edenleri duymayan kalmadı. Boşuna Yunan adalarına giden Türklerin sayısı bir yılda 3'e katlamadı. İşin enteresan tarafı bunu yapanlar orta klasmanda maaş alan insanlar. Haliyle semtteki kebapçıya 2500 lira ödeyip Avrupa'da aynı paraya krallar gibi ziyafet çekince gördüklerin senin olsun bana yediğini içtiğini anlata dönüşüyor hikaye. Bu basit hesap bile aslında her şeyi özetliyor. Türk lirası fazla havalı. Eğer bu hava devam ederse Türkiye'ye döviz getiren tüm sektörler, özellikle de turizmin helvası kavrulup üzerine fıstık atılacak. Bir ülkenin parası şişince o ülke yabancı turist için lüks bir destinasyon haline gelir. Turist de hesabını yapar. Ben bu paraya krallar gibi tatil yaparım deyip başka ülkelere kaçar. Neden bunu anlamakta zorlanıyorlar? Hesap kitap yaparken sadece yerel fiyatlara değil, uluslararası rakiplere de bakmak lazım. Ama bizimkiler bu maçı pek ciddiye almıyor sanki. Türk lirası şişmanlamaya devam ettikçe cari açık da obeziteye doğru ilerleyecek. Turizm sektörü de kan kaybından gidecek. Ne fark eder? Mehmet Şimşek çıkıp yine program çalışıyor diyecek.